Çok güzel.
Evet, Devrim ilk önce şunu söyleyeyim. Sezgin abinin sorusuna kısmen cevap verdi Vitor Pereira. Devrim abi çok farklı bir soru sordu. Vitor Pereira'nın sorusu
Vallahi ben de böyle
Van Persie'yle ilgili soru soruldu mu
cevap.
ben de bu kadar kıvırma görmedim Ertem.
hiç? Soruldu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben başka röportajda gördüm.
Hı hı.
Van Persie şimdi niye sormuyorsunuz? Yani oynamadığı zaman soruyordu, oynuyor şimdi niye sormuyorsunuz diye. Ha, böyle bir mantık var mı? Ya dünya çapında bir
Ertem bir kıvırma var burada ya.
futbolcuya sorun yaşıyorsun. Dünya yıldızını sorun yaşıyorsun, oynatmıyorsun, soruyorlar.
Çin'de bile sorarlar adama.
Şimdi diyorsun ki burada ya oynattım işte niye söylemiyorsun?
Van Persie'yi oynatmazsan.
Baba oynattın da ne zaman oynattın?
Oynamaz.
Adamı 30. haftada 28. haftada forma sokmaya başladın. Lig bitti. 3 hafta sonra lig bitiyor.
Zaten neden oynatılıyor diye sorulur mu?
Yani
Böyle bir yıldıza neden oynatılmıyor diye sorulur.
<laughs> adamı oyuna sokmadın, çıktardın, çettin, bir şeyler yaptın. Tuhaf tuhaf işler yaptın. Dolayısıyla yani tabii kendine göre bir takım düşünceleri vardır. Tabii belki orada röportajda çevirmende belki biz yanlış anladık olabilir. Belki başka şeyler söylüyordur.
Ertem.
Ama genel anlama baktığın zaman bir rahatlamış ama geç rahatlama.
Hı hı.
Tamam, hemfikiriz.
Var var, doğru söylüyor.
Fenerbahçe takımı iyi oynuyor. Fenerbahçe takımından ama Fenerbahçe takımının bu haftaki Başakşehir maçı tabii çok zor bir maç. Çok zor. Test maçı. Beşiktaş için nasıl Kayseri zayıf dedik, Fenerbahçe için Gaziantep aynı şekilde de abi şampiyon olmak istiyorsan gideceksin Galatasaray'ı da yeneceksin. Bak Telekom'da. Sen de şampiyon olmak istiyorsan öndekini yeneceksin. Eğer son 3 hafta kala yeniliyorsan olma şampiyon.
Tabii.
Bak son 3 hafta kala yeniliyorsan şampiyon olma.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Ya son 3 hafta al. Ben futbolculuğumda yenildik olmadık.
İşte ama yenilirsin. Fener'de Başakşehir'i yenemez mesela.
Ayrı bir şey ama sen yen abi. Sen yen.
Yener zaten.
Bak iyi takımsan, havaya girdiysen şimdi sen Galatasaray'dan kaç puan öndesin Apocuğum?
İyi takımsın zaten belli. Çok.
Beşiktaş olarak.
Dünya.
Nerede?
Hesaplayamam.
Fikstür yok mu?
Puan durumunu getirin arkadaşlar ekrana.
Çok zor. O kadar tahsilim yok.
Puan durumunu getirin ekrana.
Arada çok büyük tahsilim zayıf.
20 puan falandır herhalde.
İşte burada Galatasaray arasındaki puan farkı 28.
Bak puanı çıkaramazsın.
Buyur. Yani sen 28 puan
Nasıl?
28.
fark attığın takımı, yani 28 puan fark attığın takımı
45, 73, 28 mi? Çok zor hesaplamak. Evet.
Evet.
Türk Telekom'da yenemiyorsan, yok 12 yazmış, 14 yazmış, bu yazmış, sana gaz ver.
Aynen.
Abi sen bana istediğin kadar gaz ver. Ben bir tane depar atarım, dönerken adele patlar. Bak istediğin kadar beni doldur.
%100.
Onun için bu bir belirli bir güç vardır, bir kalite vardır. Bir yere kadar zorlarsın. Sen Beşiktaş'san gideceksin, Telekom'da yeneceksin, işi bitireceksin. Son 3 maç kala şampiyonluğu eğer kazanmak istiyorsan önüne geleni yeneceksin arkadaş.
Ertem.
Evet.
Ertem, ben Vitor Pereira'yım. Şu devrim gibi bana soruyu sorar mısın? Ben Vitor Pereira benim. Devrimin sorusunu lütfen bana sorar mısın?
Galatasaray Beşiktaş karşılaşmasında Galatasaray'ın galibiyeti, Beşiktaş'ın galibiyeti konuşuluyor, tartışılıyor.
Evet.
Galatasaray kazanırsa Fenerbahçe'nin avantaj sağlayacağı, Beşiktaş kazanırsa şampiyonluğu büyük ölçüde Yakalayacağı belirtiliyor.
Evet.
Bu konudaki görüşe katılıyor musunuz yoruma?
Bu yorumların tamamı doğrudur. Eğer Beşiktaş Galatasaray'ı gider orada yenerse, biz de Başakşehir'e bir de puan kaybedersek matematiksel değil ama %99.
Geometrik olarak.
%99 Beşiktaş şampiyon olmuştur.
Geometrik olarak gider.
Kendilerini kutlarız. Eğer tersi olur da Galatasaray yenerse, biz de Başakşehir'i yenersek şampiyon biz olmuş oluruz.
Bu kadar basit.
Bu kadar. Bu kadar.
Hayat o kadar basit.
Cevap böyle verilir.
Beyler hayat o kadar basit.
O kadar kolay değil mi diyorsun hocam?
Böyle böyle. Bu kadar. Bu hayat değil hocam. Bu matematik. Bu matematik. Matematik çok basit. Beşiktaş Galatasaray'ı yenerse, Fenerbahçe'de Başakşehir'i yenemezse, puan farkı 5 ya da 6 olursa matematiksel şansı vardır
Matematik bilimi.
Doğru.
Fener'in ama o matematik yalan matematiktir.
Doğru.
O hikaye. Lig bitmiş olur.
Doğru.
Tamam mı? Bunu söylersin. Bunun hayatta falan bilgisi yok.
Şimdi Apo.
Anladın mı? Bu açık sözlülükle ilgilidir.
Apo.
Açık açık söyleyeceksin.
Futbol çok tuhaf.
Yok biz çok iyi oynuyoruz da ada pozisyon vermiyoruz.
Hayır, şu var.
Değil mi? Bu sorunun cevabı o mu?
Şu mantıken şunu soralım.
15 numara gelsin. 15.
Birisi Şenol Güneş'e deseydi ki ya da Fikret Orman'a ligin bitmesine 3 maç var.
15.
Evet.
En yakın rakibi Fenerbahçe'den 3 puan öndesin ama ikili avaraj Fenerbahçe'de, yani bir mağlubiyette rakip kazanırsa şampiyon herkes kabul ederdi.
Doğru.
Pek tabii ki kağıt üzerinde puan avantajı Beşiktaş'ta. Lakin hiç kimse ama hiç kimse Beşiktaş'ın maçlarına kolay demesin.
Evet.
Beşiktaş'ın maçları potansiyel olarak Fenerbahçe'nin maçlarından 2 kat daha zor.
Beşiktaş'ın.
Kesinlikle. Hangi takımın maçları daha zor dersen bana göre uzak ara abartılı bir şekilde Beşiktaş'ın maçları daha zor.
Son 3 hafta oynanan maçlarda da öyle hocam. Beşiktaş, Bursa, Akhisar, Kayseri ile oynadı. Kayseri çıkışta. Fenerbahçe, Mersin, Trabzon ve
Bu demek değil ki Beşiktaş kardeşim 3'te 3 de yapabilir, lafım yok. Fenerbahçe hiç o iddiasız Gençler Birliği'ne puan da kaybedebilir Fenerbahçe için konuşuyorum.
bugün Gaziantep. Kalan maçlar bir gelsin.
Evet.
Ama baktığım vakit Beşiktaş'ın maçları gerçekten zor.
Ama
Ama Beşiktaş potansiyel olarak 3 maçı da kazanacak tipte bir takım.
Kolay değil.
hocam zaten şimdi bakın son havaya girmişsin artık.
Lafım yok.
Bitmiş iş. Bunun artık telafisi yok. Eğer sen iyi takımsan, büyük takımsan ve puan olarak da öndeysen ve bu işi de bitireceksin artık. Buradan kaptırmayacaksın. Çünkü sende abi kuşak sende. Anladın mı? Sıkacaksın. Bu öteki türlü bak kuşak şey değil ki Fenerbahçe değil ki. Fenerbahçe bekleyecek senin hata yapmanı. Ama sen gideceksin Telekom'da burada Osmanlı'yı, Konya falan yeneceksin. Bitireceksin. Şunu bir kere bilecek. Fenerbahçe'nin iki tane maçı var. İki maçı var Fenerbahçe'nin. Son Sivas'ı sayma.
Tabii.
Yani muhtemelen Sivas'ın yani işi zor görünüyor.
Küme düşmüş olur.
Baktım takım olarak da ben bugün baktım.
Küme düşmüş olur.
Sivas işi bitirmiş. Yani bugün küme düşmeye oynayan Sivas takımının tribünleri full olması lazım. Bakın geçen hafta Eskişehir'e baktınız değil mi?
Evet.
Stat nasıldı?
Full.
Müthiş bir
İnanılmaz.
Kesin.
seyirci desteği vardı. Onun için tamamıyla seyirci umudunu kesmiş gibi. Onun için ne oluyor? Son Sivas maçını sayma, Fenerbahçe'nin iki maçı var.
Başakşehir içeride kimle oynuyor?
Gençler Birliği.
Gençler Birliği maç. İki sıkı maçı var. İkisinin de kazanma şansı var mı? Başakşehir'de zorlanabilir. Gençler Birliği alma şansı seyircinin önünde muhtemeldir. Ama Beşiktaş'ın bana göre bir tane zor maçı var. Derbidir nihayet. Belki çok kolay olabilir.
Kesin.
Bakın oyun
Ne olur ne olmaz diyebilirsin tabii.
başlarken çok zor gibi görünür ama ben Beşiktaş'ın temposuna sadece benim tek sıkıntım Beşiktaş oynasın. Gomez, Sosa, Quaresma, Oğuzhan, Atiba sadece normal performanslarını oynasınlar.
Ya. Evet.
Hiç sorun olmaz. Ama işte önemli olan bunu yakalaması. Onun için ben 3 maç kalmış.
Dayanamaz.
3 maç kalmış. Bundan sonra 3 puan öndesin. Şampiyonluğu falan verilmez.
Bak.
Verilmez arkadaş.
Evet.
Ama veren var.
Var.
Verildi.
Sinan,
İşte
Var.
sen
Son
vermeyeceksin hocam.
futbol oynarken verdiniz.
maç verdi hocam.
Aynen hocam, burada kaç oldu?
Denizli'ye 1-1 berabere kaldı.
Denizli burada.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe yine Denizli'de verdi 8 sene önce.
Evet. Burada
Çok var.
Fenerbahçe Trabzon'a verdi ve çok tuhaf bir şey var.
Trabzon'u yenemedik. Bursa oldu son maç. Son maç. Son maç hocam.
Koskoca Barcelona vermez ama verebilecek duruma geldi.
Aynen öyle.
Tabii 9-10 puandan tabii ya kapandı.
9-10 puandan aşağı geldiler. Şu anda galiba puan puana Atletico Madrid'de, doğru mu?
Puan puana. Puan puana. Evet. Evet.
Doğru.
Atletico ile puan puana, Real Madrid'de
Yani bundan sonra Barcelona
Real Madrid'de 1 puan.
bir puan var, evet.
baktım maçlarına kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Belli olmuyor işte hocam.
Ama şimdi şu var. Sinan dedi ki Beşiktaş Galatasaray maçı Beşiktaş için zor. Zor. Aynı fikirdeyim. Ama düşün mesela. Son maça gidiyorsun. Son maç Fenerbahçe Sivas'a gidiyor. Küme düşmesi. Beni bağışlasın Sivas'ta. Düştüğünü öngörerek söylüyorum. Düşmesi garantilenmiş. Sivas'ta Fener oynuyor. Sivas'ta Konyaspor'da üçüncülüğü garanti.
Yani.
Beşiktaş'ta.
O da rahat.
Beşiktaş'ta oynuyor. Şimdi şunu söylüyorum.
O da rahat.
Konya Beşiktaş maçında Konya'nın bir galibiyeti Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaksa o maçta, maç öncesi maç esnası herhangi bir Beşiktaşlı çok rahat olabilir mi?
Yazık o. O da rahat. Evet.
Çünkü Beşiktaş takımı tırnak içinde kaşar takım değil.
Hocam. Hocam çok haklısın da bak bir şey söyleyeyim mi?
Değil.
Son mu?
Kaşar takım değil. Yani şey değiller, deneyimli değiller, bu konuları yaşamamışlar, birbirine düştüler, girdiler, yumruklar.
Hocam bak. Hocam. Hocam. Evet.
Bu aslında iyidir.
Hocam.
O stresi yansıtma açısından.
Hocam. Bir şey söyleyeyim.
Evet. Buyurun.
Evet, Konya dişli takım diyorsun ama o da işini garantilemiş. Şöyle düşün. Beşiktaş son maç küme düşmüş Sivas'la oynasa bile o son maçın stresi olur.
Tamam.
Yani Sivas anladın mı?
Tamam.
Konya'nın dişli olması önemli değil. Eğer son maça çıkıp kazandığında şampiyon olacaksan mutlaka futbolcunun üstüne stres olur. Rakip Konya olmuş, küme düşen Sivas olmuş. Hiç fark etmez. O stres olabilir. Haklısın. O konuda haklısın. Yalnız ben şimdi bir futbol adamı olarak, bir teknik adam olarak şöyle bakıyorum. Takım güçlerine, isimlere değil. Bu şu anda ben Galatasaray Başakşehir'le takımın maç yapsa Başakşehir'le oynamak istemem. Bak açık söylüyorum.
Evet doğru.
Bana göre kadro gücü olarak şu anda Başakşehir Galatasaray'ın üstünde. Bak çok açık söylüyorum.
Ya şu anki performansı diyelim.
Zaten puan cetveli de gösteriyor.
Şu anki performans.
Performans da gösteriyor, puan cetveli de görüyor.
Ama hocam
Yani Başakşehir'in daha tehlikeli oyuncuları var Galatasaray'dan.
ama
Galatasaray'dan daha tehlikeli takım.
Galatasaray'ın yol haritası Başakşehir'den daha önemli ama.
Nasıl, ne?
20 milyon, 25 milyon taraftar Avrupa kupalarına bir yıl daha gidememe durumuyla, tehlikesiyle karşı karşıya.
Ne?
Ya Galatasaray'ın durumu şu an Başakşehir'den daha sıkıntılı.
Ama
Bir de Başakşehir daha
Başakşehir'de
Başakşehir bu şeyi giderebilir.
garanti.
garantilemedi ki.
Nasıl?
Başakşehir garantilemedi bir.
Ama Galatasaray Beşiktaş'ı yenmek zorunda hocam.
Ama ikincisi hayır.
Ertem.
Bak bir kere bak Galatasaray Beşiktaş'ı yense bile
Kazanmak zorunda. Ya Galatasaray taraftarların umurunda değil. Strasbourg karşılaşmasında izlediniz mi? Maç sonrasında Ultra Aslan grubu Galatasaray taraftarları, doğru değil mi? Maç sonrasında yani Galatasaray taraftarı kendi işine bakıyor.
Ertemciğim.
tamam da
Ertemciğim.
Galatasaray kendine bakıyor, kendi önüne bakıyor.
Ertemciğim.
Galatasaray'ın önünde bir de kupa finali var.
Bak. Bakın müsaade ederseniz bir şey söyleyeyim.
Fenerbahçe ile bir kupa finali oynayacaklar. Hem kupayı kazanıp hem cezasını orada da halledebilir.
Çok önemli, çok önemli, çok önemli. O orada
Abi
Ben
halledebilir.
şunları bakın.
takım gücü olarak söylüyorum.
Ki siz bunu haftalar önce söylemiştiniz.
Bunları
Peki Sinan, Başakşehir mi şu anda daha güçlü bir kadrosu var, Galatasaray mı?
bak Apocuğum.
Daha formda diyelim.
Türk Telekom'daysa, Türk
Daha he.
Yoksa Galatasaray çok iyi kadro.
Telekom'da oynanıyorsa bu bir derbidir.
Tamam.
Hiçbir zaman belli olmaz. Bak bu derbi stres vardır. Çünkü derbidir nihayetinde bakın. Başakşehir'e farklı oynar oyuncu, Galatasaray'la farklı oynar.
Adı var değil mi?
Ama Galatasaray'ın iddiası yok kardeşim.
Derbidir abi.
Maçla ilgili bir iddiası
Derbidir.
14.
yok.
Ama Apo abi hiç fark etmez abi.
Bir sıkıntısı yok.
Adam bak şimdi çıkacak oraya muhtemelen 15-20 bin seyirci gelecek. Muhtemelen sezonda bak
Peki Galatasaray'ın iddiası olsa 50 bin gelmez mi oraya?
abi ya, full olur ayrı bir şey.
Ha, değil mi? Ha. İddiası yok Galatasaray'ın.
Muhtemelen 15-20 ve muhtemelen gelen seyirci de orada bu maçı kazanılması için. Çünkü abi futbolcu ona bakmıyor. Sneijder hiç ilgilendirmiyor. Van Persie bilmem neymiş ne o arkadaşım kendi işine bakarlar. Yani Fenerbahçe 4 yıldız takma. Yani şimdi Sneijder'le Van Persie arkadaş falan değil abi. Onların hepsini at. Herkes kendi menfaatini düşünür. Herkes kendi başarısı için uğraşır. Fenerbahçe'yi 4 yıldız takacağı için değil. Kendisini orada küfür ettirir çünkü. Diyelim ki Beşiktaş 3-0 yaptı maçı.
Evet.
Küfür yer abi Galatasaray'la.
Yok yemez.
Yapmayın. Bakın Apo'cum.
Vallahi yemez. <laughs> Vallahi yemez.
Şimdi bak Fenerbahçe Bursa'yla Galatasaray Bursa'yla maç yaptı değil mi bu hafta?
Bence yemez ya. Evet.
Sıktı mı Galatasaray?
Kim?
Galatasaray Bursa'ya sıktı mı maçı?
Gücü nispetinde.
Sıktı değil mi buna?
Tabii.
Tekme tokat olurdu Selçuk Melçuk.
İşte bak.
Normalde.
Penaltısı verilmedi diye tabii.
Mesela tekme tokat.
Ya tamam bak Sinan sıktı diyorsun.
Yasin'le Podolski arasındaki mücadeleyi hatırla.
Bak Galatasaray sıktı ama bak Galatasaray o kadar sıkmasına rağmen maçı seyrettin mi?
Sıktı mı abi? Geliyorum. Seyrettim.
Bursaspor kaçırdı. Yani Bursaspor daha sahada güçlü kuvvetli duruyor.
Apo'cum. Apo tamam bak hayır hayır. Bak demin örnek verdim.
Ya Galatasaray sıksa bile gücü yok bu sene Galatasaray'ın.
Çok kötü, çok kötü Galatasaray.
Apo kendimden örnek verdim. Sen beni istediğin kadar anladın mı?
Sıkıyor, olmuyor.
Motive et ayrı. Bir güç vardır ama Galatasaray takımı sıkacaktır ama gücü yeter yetmez ayrı. Şunu yani Galatasaray, Fenerbahçe falan diye Beşiktaş'a falan yok abi böyle bir şey.
Yetmez.
Beşiktaş takımı eğer şampiyon olacaksan gidecek yenecek ama Başakşehir farklıdır.
Tabii o kolay değil o.
Başakşehir belki daha organize bir takımdır.
Evet.
Daha kuvvetli bir takımdır ama derbi olduğu için futbolcu stres bilmem ne falan filan farklı olabilir.
Evet.
Ben ona bakmıyorum. Ben Beşiktaş'san Galatasaray'dan daha iyi takımsın. Gideceksin, yeneceksin baba geleceksin.
Benim bir iddiam var. Eğer Beşiktaş Galatasaray'ı yenerse, bir gün önce oynuyor ya Fenerbahçe'den. Bak söylüyorum. Beşiktaş TT Arena'da Galatasaray'ı yenerse benim iddiam şöyle.
Fenerbahçe Başakşehir yenemez mi?
Fenerbahçe Başakşehir'i yenemez bir gün sonra. Ben öyle düşünüyorum.
Psikolojik olarak mı etkilenecek?
Evet, ben öyle düşünüyorum.
Nasıl anlamadım tam bir daha yapı be.
Beşiktaş eğer gider pazar günü Galatasaray'ı orada yenerse bir gün sonra pazartesi günü Fenerbahçe Başakşehir'i yenemez.
Evet. Evet. Mesela onun aynı saatte oynanması lazım.
Ben öyle düşünüyorum.
Son 2 hafta diye Futbol Federasyonu
Aa, yanlış abi. Yanlış.
Ben öyle düşünüyorum.
Son
Çok yanlış.
artık sezon başından beri
iki hafta karar verdiler değil mi?
Bence çok yanlış.
biliyorsunuz.
Ne?
Son 2 hafta.
Aynı saatte oynanması lazım.
Ama tam tersini söylüyorum. Eğer Beşiktaş gider arenada kaybederse Fenerbahçe Başakşehir ertesi gün ne yapar ne
Talimatname de var.
İşte bak çok yanlış.
eder yener.
Ben burada yani bak çok
Ben öyle düşünüyorum.
Psikolojik olarak diyorsun.
yanlış.
Evet.
Abi diyelim ki yendi.
Herhalde psikolojik olarak.
Maç farklı olur. Yenildi farklı olur. Evet. Onun için bence aynı saatte oynaması.
Evet.
Çünkü tamam prosedür gereği son 2 hafta falan deniliyor. Hayır abi 3 yapacaksın.
Zaten oynanacak ya.
Çok önemli çünkü aynı saatte oynanması lazım. Ben buna şiddetle karşıyım. Yani Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir, Fenerbahçe maçı aynı saatte aynı dakikada başlamalıdır. Olmaz Ertem. Ben sana bak bunu biz açalım yarın da bunu konuşalım. En önemli konu bu. En önemli konu bu.
Ama yıllarca öyle olmuyor yani.
Hayır.
Yıllarca öyle olmuyor herhalde.
Son 3-4 haftaydı İngiltere'de falan.
Son maç mı oluyor? Son 2 hafta mı oluyor? Son bir hafta mı oluyor?
İngiltere'de falan son 3-4 haftaydı
Öyle bir şey oluyor.
Geçen sene Başakşehir Fenerbahçe'yi mağlup edip Galatasaray'ı şampiyon yapmıştı.
ama Ertem'cim şimdi
Değil mi? Maçlar
Tabii.
burada Galatasaray diyelim Beşiktaş'ı yendi.
başka aynı gün değildi.
Farklı bir motivasyonla çıkacak.
Tabii.
Yenildi farklı olacak. Hayır. Aynı anda oynanması lazım. Aynı saat. Şiddetle karşı geliyorum. Yani özetlersek Beşiktaş kardeşim, Beşiktaş takımı kenarda duruyor burada.
Ben katılıyorum.
Bekliyor pusuda.
Dümende Beşiktaş var.
Ben
Bekliyor. Ben iyi takımım diyor. Ben kuvvetli takım diyor. Galatasaray da pusuda bekliyor. Kendini affettirmek için. Fenerbahçe 4 yıldız taksın da ben takmasın da ben yerim. Kesinlikle bunlara inanmayın. Ben bunları çok yaşadım. Bu olayları çok yaşadım.
Evet, o psikoloji.
Maç bittikten sonra zaten aman abi siz olun onlar olmasın hemen.
Size çok ilginç bir şey söyleyeyim mi Sinan abi?
Hemen ölecek.
Sinan abi de biliyor. Siz de biliyorsunuz. Yani ben bildiğim için söylüyorum. Galatasaray'la Fenerbahçeli futbolcular birbirlerine daha yakınlar, daha dostlar. Dışarıda daha çok görüşüyorlar.
Tabii.
olabilir.
Ya bak bu
Ya Ertem.
Yanlış değil.
şu demek değil.
Olabilir.
Hepsi şerefli çocuklar bak.
Ertem.
Olabilir.
Bu şey değil.
Olabilir.
Yani burada şunu söylüyorum.
Evet. Olabilir.
Çok kısa bir şey söyleyeyim mi sana?
Hani ya işte Galatasaray Beşiktaş'a yatacak. Bilmem, bunlar saçma sapan şeyler.
Ertem çok kısa bir şey söyleyeyim sana. Abicim Dursun Özbek kendine tekrar o maçta mağlup olup da küfür yedirtmek ister mi?
Der mi ya?
Mesela adam şampiyon olmuş istifa diye bağırdılar değil mi statta? Bir. Şimdi Dursun Özbek dedi ki bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya küfür yer mi sence ya? İşte sorun orada Sinan.
Şimdi Dursun Özbek dedi ki veya yönetim
Yemez de yani tuhaf bir durum.
Bir alkışlar ya Rasim gibiler.
şu maça bir dakika bak Apo Dursun Özbek yönetimi dedi ki maçtan evvel Dursun Özbek yönetimi maçtan evvel dedi ki bu maçı alın 30'ar bin euro.
Tribüne gitse Rasim gibiler alkışlar ya. Yenildi diye alkışlar Rasimler ya. <laughs> Evet.
Ne olacak?
Niye desin? Para yok, pul zaten sıkıntıdalar.
Abi bu böyle maçlara bulunur.
Ama Avrupa kupalarına gidemeyecekler.
Yapmayın.
Ya
Apo'cum.
Sıkıntı var.
yenince gidecek mi abi yani?
Şeyden gidecek abi.
Yenince gidecek mi yani?
Apo'cum bunlar bir bak Apo'cum bu bir
Hayır ya. Ya küçümsemeyin, bu çok önemli.
Ya
Yapmayın.
prestijdir.
yenince gidecek mi?
Türkiye Kupası.
Arkadaş prestijdir yapmayın. Podolski 30 bin euro var diyecek.
Şu puan cetveli nerede ya?
Sneijder prim var. Öteki yabancı falan. Kesinlikle beyler kendinizi kandırmayın.
Biz de şey etmeyin, rezil etmeyin.
Kendinizi şey yapmayın. Beşiktaş Galatasaray maçı çok zor geçecek. Ama Beşiktaş şampiyon olacaksa mutlaka gidecek orada yenecek gelecek.
Ertem, ben bir şey soracağım Ahmet Hoca'ya, sana, Sinan'a da soruyorum. Hani evet şunu soruyorum ben.
Sorun, reklamdan sonra cevabını verelim.
Dördüncü yıldızı Fener takar mı takmaz mı, at kenara. İşte Galatasaray Avrupa Kupalarında cezasını bitirmek için ilk 4'e 5'e girmek zorunda. Maçın önemi şu kadar var. At kenara. Hepsini kenara at. Elinizde bir Beşiktaş takımı var. Bugünkü oyunuyla, oyuncu kadrosuyla, oynadığı oyunla. Bir de Galatasaray'ın bugünkü oyuncu kadrosu ve oynadığı oyun var.
19 numara.
Futbol adamı olarak size soruyorum. Kim kazanır kardeşim bu maçı?
Ben cevap vereyim mi?
Hemen, evet.
Bugünkü Galatasaray ile bugünkü Beşiktaş arasında teknik olarak Seyrantepe'yi de koyarsan mukayese ettiğimde aklıma o kadar şey.
Evet. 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 Evet.
Mesela Barcelona dünyanın en iyi takımı değil mi?
O ayrı hocam.
Son 3 hafta kimlere kaybetti?
O hocam.
Abuk subuk takımlar yok. Real
Evet.
Hocam
Sociedad, Villarreal falan gibi.
Orada Messi'nin Luis Enrique'ye bir şey oldu hocam.
ayrı ayrı hocam.
Sopanın ucunu gösterdi. Ben varsam sen varsın dedi.
Hocam o ayrı. Sen benim dediğimi çok basit anladın.
O başka.
İki takımın kadro kalitesi, oynadığı oyuna
Şu anda
Hocam.
bakınca
Beşiktaş daha önde.
çok
Abdülkerim abi.
Ama kazanacağının
önde değil mi?
Abdülkerim abi.
garantisi yok.
Bu kadar. Evet.
Abdülkerim abi. Hıncal Uluç hatırlıyor musun? Galatasaray'ın 2000 belgeselinde şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki Galatasaray iyi, Fenerbahçe iyi, Fenerbahçe kazanır. Galatasaray kötü, Fenerbahçe kötü, Fenerbahçe kazanır. Galatasaray kötü, Fenerbahçe iyi, Fenerbahçe kazanır. Bizde de maalesef bizim kaderimizde de şu var Galatasaray'a karşı.
Bir şey şansı tutmaz.
Galatasaray kötü, Beşiktaş iyi, Galatasaray kazanır. Galatasaray kötü, Beşiktaş kötü, Galatasaray kazanır.
Ertem. Allah korusun. Ertem'cim.
Maalesef bu Galatasaray Beşiktaş maçlarında da böyle.
Ertem bu imkansız.
Hadi inşallah ağzın
Maalesef.
Ertem.
bal yesin.
Güzel Ertem.
İmkansız Ertem.
Beşiktaş takımı
Kimse bu operasyonu yapamaz.
Ya ne operasyonu ya, bu operasyon falan değil.
Beşiktaş Galatasaray'dan, Beşiktaş Galatasaray'dan daha güçlü.
Operasyoncu Ertem.
Evet.
Fenerbahçe dördüncü yıldızı takamayacak.
Bu şampiyonluğu kazanmak istiyorsa Beşiktaşlı futbolcu gidecek, Türk Telekom'da yenecek.
Takamayacak.
Gidecek. Bakın söylüyorum ben size. Bu işleri yaşamış bir insan olarak da söylüyorum. Çok gergin de maç olacak. Öyle hikayeden de falan da maç olmayacak.
Ne?
Yani bu birilerinin doldurmasıyla alakalı değil abi.
Aynen katılıyorum.
Futbolcu zaten oynar. Kendini oynat. Kendisi için oynar. Yapmayın.
Ben de reklam, ben de tam tersi stresli, gergin değil.
Reklam. Reklam. Reklamdan sonra 20 numarayı bir ekrana getirelim.
Pamuk helvası gibi bir maç olur.
Hocam 20 numarayı bir ekrana getirelim.
Herkes birbirini öper, sever, kaldırır.
Bakın reklamdan sonra Rasim Ozan'ın ısrarla istediği bir görüntü var.
Helva gibi. Helva gibi.
İnsanlar çift yaratılmıştır ya hani.
Helva gibi maç olur.
İnsanlar çift yaratılmıştır ya.
Aa!
Bir sıvacı ustası.
Beyler size yazıklar olsun. Size yazıklar olsun.
Niye? Reklamdan
Ne hocam ya?
Bir emekçiyi.
sonra hocam. Reklamdan sonra.
Ne var hocam?
Reklamdan sonra pek.
Reklamdan sonra.
Dursun emekçi.